Derin Bak'tan merhabalar. Kuruluş Osman'a yeni sezonda katılacak oyuncular kimler? Kuruluş Osman dizisinin yeni sezon tarihi dizinin hayranları tarafından gündemde yer alıyor. 24 Haziran Çarşamba günü 27. bölümüyle sezon finali yapan Kuruluş Osman'ın son bölümünde Osman Bey'in bayrağı kaleye dikmesi çarpıcı anlara neden olmuştu. Gözler şimdi Kuruluş Osman yeni sezon tarihinde. İşte Kuruluş Osman yeni sezon oyuncuları ile ilgili ayrıntılar.
Heard 'em say our best days pass us by, and most long for a place that they never find.
1 numara Mert Öcal. Çarşamba günleri ekranlara damgasını vuran ve yayınlandığı günden bu yana büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Dizide yaşanan olaylar izleyicileri ekran başına kilitlerken bomba bir transfer iddiası gündeme geldi.
Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say,
Survivor 2020'de ünlüler takımına damgasını vuran Mert Öcal'ın yeni sezonda diziye katılacağı konuşuluyor. Daha önce birçok projede yer alan ismin Kuruluş Osman'a katılıp katılmayacağı merak konusu oldu.
eternal, eternal, eternal.
Survivor 2020'ye yakın bir süreçte veda eden Mert Öcal'ın yeni sezonda Kuruluş Osman'a katılacağına dair yapılmış resmi bir açıklama yok. Ancak dizinin yapımcı şirketi ve yayıncı kuruluşundan konu hakkında açıklama gelirse haberimizde yer alacaktır.
Things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to
2 numara Özge Yağız. Özge Yağız Kuruluş Osman'da mı oynayacak? Özge Yağız kimdir, kaç yaşında ve nereli? Kanal 7'de yayınlanan Yemin dizisinden ayrılan genç oyuncu Özge Yağız, farklı projelerde yer almak istediğini açıkladı. Başarılı oyuncunun Kuruluş Osman'a transfer için Yemin'den ayrıldığı konuşuluyor. Bu iddialar üzerine Özge Yağız Kuruluş Osman'da mı oynayacak? Özge Yağız kimdir? Kaç yaşında ve nereli soruları araştırılmaya başlandı. Detaylar bu videomuzda.
eternal.
Eternal.
Kanal 7'de yayınlanan Yemin dizisinin Reyhan'ı Özge Yağız geçtiğimiz günlerde diziden ayrıldı. Genç oyuncu anlaşması bittiği için ayrıldığını ve farklı projelerde yer almak istediğini açıklarken söz konusu farklı projenin Diriliş'in devamı olan Kuruluş Osman olduğu konuşuluyor. Özge Yağız Kuruluş Osman'da oynayacak söylentileri sürerken konuya ilişkin net bir açıklama bulunmuyor. Eğer Kuruluş oyuncu kadrosuna dahil edilirse hangi karakteri canlandıracağı da henüz bilinmiyor.
Heard 'em say our best days pass us by.
3 numara Ediz Hun. Milyonların beğenerek izlediği Kuruluş Osman dizisi her yeni bölümüyle seyirciyi mest ederken Osman Gazi'nin babası olan Ertuğrul Gazi'nin de diziye geri dönüp dönmeyeceği uzun süredir tartışılıyordu. Uzun süren bu tartışmalara Ertuğrul Gazi'nin ünlü oyuncu Ediz Hun ile birlikte geri döneceği açıklanınca büyük ses getirmiş ve seyircilerin meraklı bekleyişi son buldu.
Walk on. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal,
Konunun odağındaki Ediz Hun da uzun süren sessizliğini bozarak Nisan ayında açtığı Twitter hesabından konuya ilişkin açıklamada bulundu. Artık bir yerden başlamak gerekiyordu ifadelerini kullanan ünlü oyuncu kendisine gösterilen ilginin yoğun olduğunu belirterek takipçilerine teşekkür etti.
eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I
4 numara Cengiz Coşkun. Cengiz Coşkun'un canlandırdığı Turgut Alp'in diziye dönmesi bekleniyor. Çünkü tarihi kaynaklarda Osman Gazi'nin fetihleri esnasında Turgut Alp'in yer aldığı görülüyor. Ancak konu hakkında henüz bir açıklama yapılmadı.
Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay Eternal.
İlk Osmanlı kaynaklarındaki rivayetlere göre Osman Bey'in yanında bulunmuş ve Yarhisar'ın alınmasına katılmış, ardından İnegöl'ün fethiyle görevlendirilmiştir. Bununla birlikte ilk Osmanlı kronikleri yanında bazı Bizans kaynaklarında çeşitli askeri faaliyetleri dolayısıyla adı zikredilir. İsimdeki Alp kelimesi bir ünvandır ve muhtemelen onun veya babasının Selçuklu Devleti'nin hizmetinde dirlik sahibi olduğuna işaret eder. Kaynaklarda Turgut Alp'in şehri muhasara ederken Osman Bey'in de yardıma geldiğine değinilir. Yine İnegöl'ün fethi esnasında şehrin tekfuru Aya Nikola'nın Türklere karşı düşmanca hareketleri sebebiyle idam edildiği ve şehrin idaresinin Turgut Alp'e verildiği kaydedilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.